Merhabalar değerli izleyicilerimiz ve motor tutkunları. Bugün sizler için İstanbul Fuar Merkezi'nden ve iki bin yirmi beş Motobig Fuarı'ndan seslenmeye devam ediyoruz. Ve şimdi de sektörümüzün lider ve öncü bir markasına Strada'ya konuk oluyoruz. Yanımızda firma yönetim kurulu başkanımız Sayın Ömer Kurt bulunmakta. Şimdi tabii ki burada birçok ürüne görüyoruz ki standınızda ev sahipliği yapmaktasınız. Öncelikli olarak Strada markamızda hangi ürünlerimiz var isterseniz ekran başındaki izleyicilerimize aktaralım Ömer Bey.
Evet. Şimdi Strada ile ilgili küçük bir şey söyleyeceğim. Şöyle bir sloganımız var. İki buçuk liraya kaç kilometre yol gidebilirsiniz?
Evet, kaç kilometre yol gidebiliriz değerli izleyicilerimiz?
Evet.
iki buçuk T L'ye de doğru mu duyuyoruz?
Evet, bir su parası değil, değil mi? Yarım su parası.
Değil. Ve kaç litre kullanacaksınız?
yüz kilometre. Tam yüz kilometre yol gidebilir. Evet, çevreci, ekonomik, aynı zamanda sağlıklı, kardiyo için müthiş ürünler. sekiz ayrı model yaptık. Herkes çok büyük teveccüh gösterdi.
İlerleyen süreçlerde biz sizi Strada olarak nerelerde göreceğiz Ömer Bey?
Valla bizi e, seçkin e, bisiklet bayilerinde, seçkin motor bayilerinde göreceksiniz. Bize web sitemizden e, kolaylıkla e, ulaşma, deneyimleme e, imkanınız olacak. E, online'dan satın alma olanakları oluşacak. Strada her zaman on sekiz yaşında olacak. Üretken, yenilikçi ve çevreci, ekonomik çözümler üretmeye devam edeceğiz.
Değerli bisiklet tutkunlarına buradan önemli bir hususu belirtiyoruz. Nelere dikkat etsinler efendim?
Şimdi bisiklet öncelikle can güvenliği, kask mutlaka kullanmamız gerekiyor. Mutlaka bisiklet yolları kullanmamız gerekiyor. Mutlaka trafikte benim üzerimde görmüş olduğunuz kıyafetler gibi özellikle akşam saatlerinde daha görünebilir kıyafetlerle olmamız gerekiyor.
Bu ürünlere sahip olmak isteyen değerli tüketicilerimiz ortalama ne kadar bir bütçe ayırmaları gerekecek efendim bu elektrikli akülü bisikletlerimiz için?
Evet, bizim elektrikli bisikletlerimizin hepsi üst segmentte, hepsi hidrolik fren, hepsi alüminyum şasiye ve kadroya sahip. Yani belli bir klasmanın üstünde ürünler. Burada ortalama fiyatlarımız yirmi yedi bin dokuz yüz doksan liradan başlayıp kırk dokuz bin dokuz yüz doksan aralığında müşterilerimizin beğenisine göre, ürün çeşitliliğine göre fiyatlarımız mevcut. Hepsi ulaşılabilir fiyatlar. Ee, bayilerimizde kredi kartına taksit olanakları da var.
Altta yazan tabii ki internet adresinden ve iletişim numaralarından kendilerine ulaşabileceksiniz. Evet, kaliteli hizmeti uygun fiyata bulabileceğiniz tek adres diyoruz.
Evet Ömer Bey, bizlere aktarmış olduğunuz değerli bilgilerden ötürü sizlere kendim ve kanalım adına çok teşekkür ediyor. Başarılarının devamını diliyoruz. Daha nice olsun, bol kazançlı, güzel seneler sizlerle olsun diyorum efendim. Tekrardan programıma hoş geldiniz, şerefler verdiniz. İyi ki varsınız.
Teşekkür ederim. Bir cümleyle bitirmek istiyorum. Bizim bir sloganımız var. Çevirin pedalları dönsün dünyanız diyoruz Strada ile.
Evet, duydunuz. Çevirin pedalları, dönsün dünyanız. Bizler sektörler arası yolculuğumuza buradan devam ederken lütfen ekranlarınızın başından ayrılmayın diyoruz efendim. Şimdilik hepiniz esen kalın.